Memurlara Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. İş ilanı bekleyen arkadaşlara güzel haber verelim. Kamu kurum ve kuruluşlarında işçi alınmasına uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelikte yapılan değişiklik resmi gazetede on yedi Aralık itibariyle bu gece yayınlandı arkadaşlar. Kamuda iş sahibi olmak istiyorsanız videonun altına bıraktığım T P İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları YouTube kanalına hemen abone olun. Orada gün içerisinde dört beş kamu iş ilanını sizlere sunuyoruz. O kanalın linkini videonun altına koyduk arkadaşlar. Bu da onu ilgilendiriyor. Geçici onuncu maddede yapılan değişiklik ile iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında Sağlık Bakanlığı'nda istihdam edilmek üzere temizlik görevlisi, güvenlik görevlisi, koruma hizmetleri, bakım ve onarım hizmetleri ile diğer hizmetler için alınacak işler sınava tabi tutulmaksızın doğrudan noter kurasıyla belirlenecek arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Zaten Sağlık Bakanlığı'na biliyorsunuz seksen beş bin personel alınacaktı. Bunların kırk iki bini alındı. otuz bir bin küsürü Ö S Y M tarafından, on bini Kur'an noktasında yine alınacak. Yaklaşık otuz beş bin kişi daha var. Kaçırmayın bu ilanları arkadaşlar. Bugün resmi gazetede yayınlandı. Dediğim gibi Sağlık Bakanlığı artık kamu çalışanları yayınlanan yönetmelikle direkt noter kurasıyla alınacak, herhangi bir mülakat, torpil falan filan olmayacak arkadaşlar. Güzel haberi verelim sizlere. Şimdi yapacağınız işi söyleyelim. Sağlık Bakanlığı'nın yine kalan otuz beş bin alımını kaçırmamak için videonun altında bulunan T P İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları YouTube kanalımıza abone olun. Orada gün içerisinde dört beş belediye kamu iş ilanlarını sizlere videolaştırıyoruz. Hatta şu anda da güncel Orman Bakanlığı'nda bin iki yüz kişilik devasa bir işçi alımı var. Ve o ilanda da herhangi bir ilanda o ilanda herhangi bir mülakat, torpil de yok arkadaşlar. Direkt puan üstünlüğüne göre alım yapılıyor. Şu an ilk aklıma gelen o ilan oldu mesela arkadaşlar. Çok fazla iş ilanı var. Ulaştırma Bakanlığı'na yine iki yüz kişilik işçi alımı var. Orada da mülakat yok. Hepsinin videosu videonun altında bulunan T P İşkur İş İlanları, Yurt Dışı İş İlanları YouTube kanalında mevcut. O kanala muhakkak abone olun. Şimdi bu videoyu bitiriyoruz. Hemen videonun altında bulunan YouTube kanalımıza hemen abone olun arkadaşlar. Kaçırmayın. O duvara giderseniz kanal duvarına da onlarca kamu iş ilanı sizleri bekliyor.